Hocam kişi ölmeden önce yakınlarına ben öldüğüm zaman falanca yere gömün, ben öldüğüm zaman beni falanca kimse yıkasın, ben öldüğüm zaman falanca kişi cenaze namazımı kıldırsın gibi vasiyetlerde bulunuyor. Bu vasiyetler geçerli midir? Yapmayan kişilere sorumluluk olur mu hocam?
Allah hepimize iman selameti nasip etsin. Müslüman olarak yaşıyoruz. Müslüman olarak ölmeyi, Müslüman olarak gömülmeyi, Müslüman olarak mahşere çıkmayı cümlemize nasip eylesin. Asıl olan bu. Şimdi kişi evet diyor, diyor ki beni falanca hoca yıkasın, falanca hoca cenazemi kıldırsın ya da beni memleketime götürün diye vasiyet olunuyor. Ama bu vasiyetin dinimizde bir bağlayıcılığı yoktur. Bunu bir kere bilelim. Bir de kişi e, nerede yaşıyorsa orada öldüyse, mesela kişi köye de gidiyor. Köyde de ölebilirdi. Hacda da ölebilirdi. Umre'de de ölebilirdi. Değil mi? Ama ne yaptı? İşte İstanbul'da yaşıyordu. İstanbul'da öldü. Oraya gömülmesi müstehaptır. Yani müstehap demek ne demek? Öldüğü yere gömülmesi istenendir yani. Ama e, vasiyet, babamın vasiyeti, annemin vasiyeti, ben bir günah işler miyim derse bunun da bir günahı yoktur. Arzu eden memleketine vasiyeti yerine getirmek için götürebilir. O denilen hocalara imkan varsa cenaze yıkatılabilir, cenaze namazı kıldırılabilir. Yani çocukları mümkünse bunları yapabilir. Ama yapmasa bir günahı var mı diyorsun? Hiçbir günahı yoktur. Bir bağlayıcılığı da yoktur. Ama çocukları yaparsa o da olur yani.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.